Evet, öncekileri kaydettim ama olmadı. Şimdi hemen şunları söyleyelim. Akrep'ten başa doğru geçeceğim. Akrepler eski sağlık sorunları tekrar gündeme gelebilir. Bu nedenle kaygılı ve huzursuz hissedebilirler ama yine de hedeflerine odaklanmış olarak zamanlarını değerlendirecekler. Bazı işler için para harcamaları yapabilirsiniz. Ama dikkat edin, değersiz şeylere paranızı harcamayınız diye tavsiye ediyorum. Çünkü bu mali konuda sizi etkileyebilir. Hala böyle bakıyorum. <laughs> Neden acaba? Evet, gelelim terazilere. Onlar da ay tarafından gerçekten güzel enerjiler alıyorlar. İlahi destekleri var kendilerine. Bu nedenle güzel planlar yapacaklar ve verimli şekilde de bunları uygulayacaklar. Heyecanlarını bir kontrol edebilirlerse, diğer yandan da bazı belgeleri imzalarken dikkat etmelerini öneriyorum. Bu arada rakipleriniz de çıkabilir. Bunlara da dikkat ediniz diyeceğim. Gelelim Başaklara. Başaklar da aileleriyle meşgul olacaklar. Eğer çocukları varsa gezilerde çocuklarıyla beraber gezebilirler. Bu şekilde planlar yapabilirler. Kendileri eğer akademisyenlerse yurt dışı planlarıyla yanında çocuklarını da götürebilirler. Eğitim konularında çocuklarınızdan bazı üzüntüler alabilirsiniz. Strese girmeyin. Normal kendi hallolacak zaten. Aksi takdirde bunu evinize de yansıtabilirsiniz ve evinizde huzursuzlukta hissedebilirsiniz. O nedenle evinize yansıtmayın. Her şey hallolur. Evrene güvenin. Diğer hemen burca geçiyoruz. Aslanlar da ay tarafından adeta güzel enerjiler alıyorlar. İçsel güce sahipler. Bazı kararlarında zorlanacaklar ama yine de sosyal çevrelerinden ve kardeşlerinden de destek alabilirler ama ufak tefek anlaşmazlıklar da çıkabilir. Bunu zamanı bırakın, hallolacak. Kendi içsel gücünüze güvenin diyeceğim. Yengeçlerde de işle ilgili hayal kırıklıkları ve sorunlar yaşayabilirler. Bazı gün içinde tadınızı kaçıracak durumlar yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin. Ayrıca